Merhaba arkadaşlar, yeni bir tarotun bilgeliğinde yine sizlerle beraberiz. Bize danışan arkadaşımızın sorusunu yanıtlayacağız. Arabasıyla ilgili problemi varmış. Bu sonuç nasıl olacak, nasıl sonuca erecek onu merak etmiş ve bunu cevaplayacağız. Bu konu biraz zannettiğinden uzun sürecek ve biraz maliyetli olacak kendisine. Biraz karmaşık olacak, bir ya da birkaç kişiyle irtibat kurulması gerekecek, uzayacak, uzuyor olması canını sıkacak. Ee, bir otorite figürü tarafından destek alınacak, destek sağlanacak kendisine ama her halükarda artık bu arabadan uzaklaşılmış gözüküyor. Başka bir yöne, başka bir arabaya, başka bir alıma doğru ilerleyecekler gibi gözüküyor. Biraz zorlu süreçten geçiyorlar, maddi manevi sıkıntılı süreçten geçecekler gibi gözüküyor. Bu zaman zarfınca da e, ölçüp biçip tartıp bundan arınıp yeni bir araba almaya, yeni bir başlangıç yapmaya karar verecekler. Yeni atılımlar, yeni e, başlangıçlar yapacaklar. Böyle görünüyor. Yani bunu elden çıkaracaklar ve yeni bir araba alacaklar. Yeniye doğru bakıyorlar gibi. Çünkü burada sorun zannettiklerinden daha fazla uzun sürmüş, daha maliyetli çıkmış, problemler yaşatmış. Artık bunu arkalarını dönmüşler. Biraz bu zamanın uzaması, maliyetin artması canlarını sıkmış. Buna arkalarına dönmüş, yeni hedefler koymuşlar kendilerine ve yeni hedeflerine doğru ilerleyecek gibi gözüküyorlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Yeni bir tarotun bilgeliğinde görüşmek üzere arkadaşlar.